Ocak 2023. 2023'ün Ocak ayı saat gece 2 idi. Odamda, karanlıkta telefonumun ışığı yüzüme vuruyor. Artık ellerim titriyordu, kalbim hızlanmıştı. Telefonda dün gece yazdığım notlara bakıyordum. İçimden net bir ses geldi artık. Ya bu sefer başaracaktım ya da tamamen vazgeçecektim. Sabah uyandığımda hala netti kafamda. Hedef belliydi. Ama bu sefer her zamanki gibi olmasını istemedim. Kalktım, masaya oturdum, kağıt kalemi önüme çektim ve yazmaya başladım. Her gün en az 10 sayfa kitap oku. Haftada en az 4 gün spor yap. Yıldızlı olarak kesinlikle dışarıdan yemek yok. Hazırladığın 12 aylık hedeflerini sürekli kendine hatırlat ve her gün en az 2 sosyal medya paylaşımı yap. Son maddeyi yazarken bir anda bir dank etti, durdum. Ya başaramazsam? Gerçekten başaramamaktan korkuyorum. Ve bu ilk defa başıma gelmedi. Birçok kez başlamak için oturup ama ardından korkup geri çekilmiştim. Başarısız olursam kendime olan güvenim tamamen bitecek diye korktum. Sonra şunu fark ettim. Birçok kişi benim bu yaptığım ilk adımı bile daha atmıyor. Daha hedeflerine bile koymuyor. Başlamıyor bile. Onlardan hala bir adım öndeyim. 2. Ortamını düzenlemen gerekiyor. O gün öğleden sonra mutfağa gittim. Dolaptaki bütün abur cuburları tek tek aldım, çöpe attım. Paketlerin ışıltısını duyan annem merakla bir anda mutfağa geldi. Şaşkın bir şekilde "Ne yapıyorsun ya sen?" dedi. Döndüm ve gayet net konuştum. "Anne, bunlar burada kalırsa ben bu işi başaramam. Kendimi tanıyorum" dedim. Sonra durdu, yüzüme baktı, hiçbir şey demedi. Çünkü haklı olduğumu o da biliyordu. Eğer korktuğun bir şey varsa onu direkt hayatından çıkarmalısın. Yoksa her zaman bir bahanen olacak. 3. Başarıyı oyunlaştır. Odama kocaman bir takvim astım, tamam mı? Her gün tamamladığımda üzerine kocaman bir çarpı koymaya başladım. Başlarda oyun gibiydi, heyecanlıydım. Ta ki 3. günün gece yarısına kadar. O gece uyandığımda saat 2 idi. Ve bir fark ettim ki ben o gecenin çarpısını daha koymadım. Heyecanla ve panikle yataktan fırladım. Lan dedim, nasıl unuturum? Baştan sona her şeyi mahvettim. Nasıl toplayacağım ben bunu? Hızlıca raftan kitabımı aldım. Oturdum. Gözlerim yarı açık, ufak bir ışıkla 10 sayfa kitabımı okudum. Çarpıyı koyduğumda o kocaman takvime saat 3'e doğru geliyordu. Ama artık vicdanım rahattı. Bir kez bile boş versem kendime ihanet etmiş gibi hissedecektim. Artık rahat rahat uyuyabilirim. 4. Kimliğini değiştir. Bir sabah spor salonuna doğru evden çıktım. O ara kendi kendime düşündüm. Ya millet bana bakıp gülerse, dalga geçerse? Sonra kendi kendime daha da güçlenip böyle dedim ki abi sen sporcusun, artık kendine gel, böyle şeyleri düşünmemen lazım. Tabii bunu biraz da kendimi gaza getirmek için söyledim. Salona girdiğimde bambaşka bir hisle oradaydım. Artık bambaşka bir kişiliğe sahiptim. Hedefine odaklanmış ve gerçekten görevini bilen biriydim. İnsanların içeride bana baktığını fark ettim. Sonra şunu düşündüm.
Aslında kimsenin umurunda değilim. Sokaktan dans ede ede zıplaya zıplaya bile geçsem 10 saniye sonra bunu herkes unutacak. Çünkü herkesin hayatında farklı dertler var. Kimsenin umurunda değil bu. Kimsenin umurunda olmamanın bu kadar büyük bir güç vereceğini düşünmezdim. O gün anladım ki zihnindeki kimliğini değiştirdiğinde bambaşka bir insana dönüşüyorsun. 5. Çevreni yükselt. Bir gün arkadaşım Murat'la kafede oturuyorduk. Ona heyecanla planlarımı anlatıyordum. Bir anda güldü, beni böldü. "Abartma ya oğlum, bir haftaya bırakırsın zaten" dedi. O an durdum. İçimden buz gibi bir his geçti. Artık anlamıştım. Bu adamı hayatımdan çıkartmam gerekiyor. Zordu, yıllardır arkadaşımdı ama bunu başarırsam hayatımda her şey değişecekti. Başaramazsam da ona hak vermiş olacaktım. Hangisi daha kötü? Hayatımda kalitesiz ilişkilerle kaybedecek herhangi bir zamanım yok artık. Bütün gün oturup Discord'da oyun mu oynamak istersin yoksa gerçekten sana değer veren insanlarla bir arada olup bir fikri geliştirmek için uğraşmak mı istersin? Bence bunun cevabını sen de çok iyi biliyorsun. 6. Düştüğünde yeniden başla. 18. güne kadar her şey mükemmel gidiyor. Ta ki o akşam canım sıkılıp bir pizza siparişi verene kadar. Pizza gelir gelmez saldırdım resmen. Özlemişim böyle şeyleri. Son lokmayı yuttuğumda kalbim biraz daha hızlı atmaya başladı ve sonra bir anda dondum kaldım. Ne yaptım ben dedim. Bütün her şeyi mahvettim. O kadar düzenli gidiyordum, bir anda gitti, artık hiçbir şey olmaz. Sonra sakinleşip düşündüm. Tamam, hata yaptım. Olabilir. Bu gayet normal bir durum. Yarın kalkacağım ve aynı şekilde devam edeceğim buna. Tekrar başlayacağım. Ve öyle de yaptım. Bir hata yapmak her şeyi mahvetmez. Ertesi sabah kalkıp aynı yerden başlayabiliyor musunuz? Bu asıl önemli olan. Hata yapmak kötü değil. Aynı hatayı ikinci kez yapmak çok kötü. Umarım her gün yepyeni hatalar yaparsın. 7. Hedeflerini paylaş. Instagram'da tüm hedeflerimi paylaşmak istiyordum. Tam böyle story'yi atarken bir anda bir korku geldi. Ya başaramazsam, disiplinli olamazsam ya da rezil olursam? Paylaştıktan saatler sonra mesaj kutum dolup taştı. Tanıdığım, tanımadığım, zamanında konuştuğum birçok insan destek mesajları yazmaya başladı, motivasyon mesajları yazmaya başladı. Ha, birkaç tane yapamazsın diyenler vardı ama gerçekten sayısı çok azdı. Bazıları hatta bana katılıp ya ben de seninle beraber buna katılacağım vesaire demeye başladılar. Çünkü insanların korktuğu şeyi yapıyordum. Her gün düzenli olarak hedeflerim için çalışıyordum. Sonunda 30 günde olduğunda aynaya baktım ve ilk geceki korkularımı hatırladım. Başarmıştım. Bu sefer de ellerim titriyordu ama tamamıyla mutluluktan. Başlangıçtaki Doğukan'la şimdiki Doğukan arasında çok büyük bir fark vardı. Kendime güvenim hiç olmadığı kadar yükselmişti. Çünkü ben kendime verdiğim bir sözü 30 gün boyunca tutabilmiştim. Eğer gerçekten hayatında bir şey başarmak istiyorsan ilk adımı bugün at, bu saniye at ve devam et. Emin ol çektiğin bütün zorluklar finaldeki ödülüne, hediyene, zaferine değecek.